DÜNYANIN kalp atışı her yirmi altı saniyede bir ayaklarımızın altında gözle göremediğimiz bir sır işliyor. Gezegenimiz her yirmi altı saniyede bir derin bir titreşim yayıyor. Ne bir deprem ne de bir fırtına. Bu, bu titreşim hiç durmadan, hiç değişmeden atıyor. Sanki dünyanın kendine ait bir kalbi varmış gibi. Yavaş, kararlı, bilinmeyen bir ritimle atıyor. bin dokuz yüz altmışlarda keşfedildi. Bilim insanları onlarca yıldır bu gizemi çözmeye çalışıyor. Kaynak, Batı Afrika açıklarında, Gine Körfezi'nde bir yer. Belki dalgaların okyanus tabanına çarpması, belki de saklı bir volkanın fısıltısı. Ama kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Bir sır bu ve her yirmi altı saniyede bir dünya bize fısıldıyor. Hala anlamadığınız şeyler var. Belki de bu evrenin ritmiyle atan kadim bir kalptir. Ve biz onun attığını bile fark etmeyen yolcularız. Ses ver ve bu kadim fısıltıyı duyurmaya çalış.